Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Modelim herkesin kolaylıkla yapabileceği kolay, zarif bir model hanımlar. İplerim altın başak, hardal sarısı 41 numara, pembe rengim var 5 numara, kahverengi rengim 1144 numara, açık yeşil var yazmamın zemin renginde 198 numara. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafasını yazmamı zemin rengiyle hazırladım. Zürafaya bir düğüm atarak başlıyorum. Başlangıçta bir tane zürafa yapıyorum. Bir zürafa boş bırakıp diğerine geçiş yapıyorum. Buraya bir yuva hazırlıyorum. Yuvanın içinden ipimi başa alarak bir düğüm atıyorum. İpim iki kat oldu. İçerisine batarak pırpır yaparak başlıyorum. Pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine batarak bir düğüm atıyorum. Yuvanın içine iniyorum. Buraya yeşil yaprak hazırlıyorum. Sinek kanadından oluşan. İpimi başa alarak bir düğüm atıyorum. Yuvanın içine iniyorum. İki düğümden oluşan sinek kanadı yaprağımı hazırladım. Tekrardan bir tane sinek kanadı yapıyorum. Tek düğümden oluşan. Bir tane daha yapıyorum sinek kanadı.
Yuvanın içine batıyorum. Kenara doğru çekiştiriyorum hanımlar, elimle düzeltiyorum. Bir tane de buraya iki düğümden oluşan yeşil yaprağımı hazırlıyorum. Yuvanın içerisine iniyorum. Yaprağımı burada tamamlamış oldum. Yanındaki zürafaya batarak zürafa yaparak devam ediyorum. Ara yoluna boş zürafa yapıyorum. Üçüncü zürafamı yapıyorum. Dördüncüyü, beşinci zürafayı yapıyorum. 6, 7, 8. zürafayı yapıyorum. Bir tane zürafa boş bırakıp diğerine geçiş yapıyorum. Buraya bir yuva oluşturuyorum. Bu boyutta bir yuva oluşturdum. Yuvanın içinden ipimi başa alarak bir düğüm atıyorum. Tekrar yuvanın içine batarak buraya iki düğümden oluşan yeşil yaprağımı hazırlıyorum.
Yeşil yaprağımı tamamladım. Çiçeğin yerini oluşturmak için iki tane de sinek kanadı yapıyorum. Sinek kanadını tamamladım. Kenara bir tane de iki düğümden oluşan yaprak hazırlıyorum. Ben diğer yaprağımı da hazırlayayım. Çiçeklerini yaparken görüşelim. Birinci sıramı tamamladım hanımlar. Şimdi çiçeklerini yapmaya başlıyorum. Hardal sarısı ipimi aldım. Ortadaki olup da baştaki olan sinek kanadına bir düğüm atıyorum. Yaprağı değil de sinek kanadına. İçerisine batarak 3 tane pırpır yapıyorum. Fazlalık ipimi temizliyorum.
Burada ipimi kesiyorum. Bir yanındaki sinek kanadına batıyorum. Bir düğüm atarak ipimi sabitliyorum sinek kanadının içerisine. 3 tane pırpır yapıyorum. Çiçeğimi hazırladım. İpimi burada kesiyorum. Ben diğer çiçeklerimi de yapayım. Son haliyle fiyat bilgisiyle görüşelim hanımlar. Modelimi tamamladım. Döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir yaparsınız modelimden. Çok kolay, herkesin kolaylıkla yapabileceği bir model. Keyifle yapılacak bir model hanımlar. Keyifle yaptım. Bir de arka yüzünden göstereyim. Soldan sağa gelenler için. Modelim kolay, zarif bir model. Bir de yazmamın içerisindeki çiçeklerini açayım hanımlar. Daha önce de çalıştım ben bu yazmamla. Çiçekleri çok güzel, uyumu harika. Birebir renkleri pembe, kahve, hardal sarısı. Böyle bir modelin fiyat bilgisine gelince hanımlar, böyle bir modeli ben yapıyor olsaydım çok kolay 200 TL'lerde başlardım. Malzemesi karşı tarafa ait. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.